Bak geldi.
Help! Watch out! Watch out! Help!
Bu taraftan yedim ya. Şaka gibi ya. Gatka'yı alalım. Adam geliyor. Bulutlar. Adam burada.
Watch out!
Bu benim olduğum binada.
Atladı.
Çıktı. Kaçacak. Helal helal helal.
Onlar hemen yol üzerinde
Watch out!
Tamam.
Help!
Arka evlerde. Çatıda çatıda çatıda.
acil oyna. İki numara bana acil oyna.
Ha. Adam var lan burada.
Watch out!
Burada adam var ha.
Marked a location.
Burada var.
Ha, abi vurdum ben.
Bir doksanı mı var bir de onun?
Bunu sonlandır da bu alanda çıkamazsın yok.
Sonlandıracağım onu.
Ama on yedi saniyesi vardı. Gerek yok.
Tamam.
Sonlandır bitti. Tabancanın süresi bitti. Sonlandır tabanca da olsun biraz.
Tamam. Tamam.
Ha onlara bıçak atsana ya. Bıçak atsana bu numara. Loot gelsin. Bu tabanca canı da olacaktı. Tam bilerek gitti.
Evlerden vuruyorlar.
Biliyor ya.
Sıkın. Dur dur dur. Şimdi vuracağız onu.
Durdur bizi burada. Bizi burada indir.
Ağa- ağaç arkası. Bak şurada indirin bak koydum.
Hayır!
Şurada.
Watch out!
Ev, eve mi girdin? Burada adam var.
Watch out!
Bu tarafta. Aa, burada dışarıda bir baygın. Baygın burada. O da ona gidiyor.
Someone has been here. Watch out! Watch out!
Var mı? Bilmiyorum. Var demek ki. Ben bekle geliyorum. Bunu aktif edeyim. Helal be.
Someone has been here. Watch out!
İndim ben de. Ben de indim.
Mucuk mucuk emojileri atıyor, görmüyor musun? <laughs>
Ne?
Onu görüyorum.
Ne diyor oğlum?
Konuşuyor.
Yalan emoji atıyor sana.
Biliyorum.
Çok özlüyormuş seni. Öyle diyor bana. Ben Tuna'yı çok özledim. <laughs> Yanıma gelsin artık diyormuş.
Efe,
Watch out!
Ensar üstünü koy.
Efe abi şu adamı vur.
Someone has been here. Someone has been here.
Efe abi kulağımın zarı patladı.
Bir dakika dur.
Ya bir. O araba durmuş. Oyna.
Watch out!
Oynayalım.
Değdirdi.
Watch out!
Oy! Ben neyim be? Aldı bir tane mermi.
Oyna. O
Oo. Geldim buraya. Allah'ım o neydi? Ben kendimi tutayım mı? Ver. Rüştü tut beni.
Ensar abi sis at.
Ben kendimi kaldıracağım.
Lan. Helalsin.
Adaş çık oradan Adaş. Buraya gel.
Watch out!
Ensar abi şurada ben tutsana.
Ensar bana sis yollayıp gelemiyor musun? Bana sis yollayıp.
Ensar abi beni tutabilir mi?
Ensar sis atıp bana gelmem lazım. Bomba.
Ensar abi bana gelebilir mi?
Topa bak lan sen karında.
Help!
Durun lan. Lan beni çekiyor, beni çekiyor, beni çekiyor, beni çekiyor. Gel lan. Adam oynuyor adam.
Awesome.
Atla. Olayım.
Siz hepiniz ben tek. Adam indi. Adam indi, adam indi, adam indi.
Arkandayım.
Gel lan sen ne, ne götün.
Watch out! Marked a location.
Bak aynısı gelmiş gene bak.
Tamam lan tamam.
Awesome. Awesome.
Bunu atacağım, attırmadım.
Ne okuyorum yani, ne okuyorum?
Kazandibi Üniversitesi bilinmeyen bir yer.
Tuna abi. Abim yok.
Beyler burada bir yerde ses vardı.
Tuna abi abim yok mu?
E
Hem hem haftalık bin lira hem de aylık altı bin beş yüz liraya çıraklığa girdi. Takarsam, şunu da basarsam.
Someone has been here.
Ensar ben lootumu çekeceğim, baktırmayın.
Someone has been here. Marked a location.
Oğlum göç gibi uçta kalmış.
Help! Watch out! Please recall me. Awesome. Get in the car.
Nereden atıyor?
Get in the car.
Bir dakika Ensar. Canı bir.
Mesela arkandan geliyor.
Awesome.
待てよ。俺は。